Hastalık bazılara bir ihsan-ı ilahidir. Yani Allah'ın büyük bir hediyesidir hastalık. Nasıl oluyor bu olay? Bu 8-9 senedir liyakatsız olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Ne olmuş? Üstad Hazretlerinin yanına bazı gençler geliyor, bazı insanlar geliyor. Diyorlar ki hocam bize bir dua edin inşallah, şu hastalığımız var, şu sıkıntımız var diye gençler geliyor. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm? Sair gençlere nispeten, hasta olmayanlara nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Az önce yanıma genç bir kardeş geldi. Dedi ki abi dedi bu güneş dedi batıdan doğudan mevzusu var bu aralar gündemde. Bu kıyamet kopması ile ilgili senin yorumun nedir dedi. 5 vakit namaz kılıyor musun dedim. Yok dedi. Şimdi soruyorum. Yani ben desem ki abicim çarşamba günü kopacak. Haber aldım. Sana ne faydası olur? Son 3 gün. Doğru mu? Senin kıyametin kopmuş zaten. 5 vakit namaz yok ki. Sen kıyamet kopunca ne olacak lan diyorsun, böyle havai fişekler patlıyor falan. Oo lan çok iyiymiş ya. Hani böyle sahilden izleyelim falan moduna mı gireceğini zannediyorsunuz? Yok. Sen hesabın bittiği, yani artık tövbenin defterinin kapandığı bir an demek. Bunun için sen kıyametin kopmasını bekleme ki. Birazdan bir tane araba çarpar ve senin kıyametin kopar. Şimdi burada ne anlatıyor üstad? Benden dua isteyen gençler geldiler. Onlara dikkat ettim. Baktım ki hasta olmayan gençlere göre daha fazla ahireti düşünüyorlar. Daha bu konulara meraklılar. Ben de, özür dilerim, gençlik sarhoşluğu yok. Gençlik sarhoşluğu ne demek? Gençler ölümü falan pek düşünmezler. Bak. <laughs> Süleyman kaç yaşındasın? Maşallah gidici kardeş, az kalmış. Bak ben de aynı soru. Şimdi soruyorum gençler çok samimi olarak böyle gün içerisinde sabah kalktınız ve o 24 saat zaman diliminde ölüm aklınıza ne kadar oranda geliyor? Çok geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Bak sadece orada geliyor. Ama yaşlı birisinin dünyası öyle değil. Ben mesela kendim 35'li yaşlar mıydı hatırlayamıyorum. 35-40'a doğru mu? Oradan sonra böyle her gün ölüm zihnimde meşgul etmeye başladı. Sürekli. Gençlerde peki bu olay niye yok? Çünkü onlar sırayı bize verdiklerini düşünüyorlar. Abicim ölse ölse abi zaten ölmüş de gerçi. <laughs> Yani bu ölür yani, ben niye öleyim ya, daha dünyaya yeni geldik yani, şurada daha 15 sene olmuş, 20 sene olmuş. Bir de zihin gençlerde ne oluyor biliyorsunuz. Gençlerde sadece beyin o genci yönlendirmiyor. İnsan vücudunda çok farklı yönlendirme şeyleri var, bölgeler var. O genç beyni her zaman kullanmıyor. Kullanmadığı zaman ne oluyor? O beyin devre dışı kalıp başka noktalardan yönlendirme işine girdiği zaman o zaman bir sarhoşluk hali oluyor yani. Aa hayat güzel, top oynayalım, kanka ara beni, buluşalım, gidelim. O kız nerede, ben buradayım, parti nerede gidiyorsun böyle. Hani sanki hiç ölmeyecekmiş gibi gayet böyle güzel bir hal. Buna ne diyoruz biz? Sarhoşluk diyoruz. Adam yani akli melekelerini yitirmiş sarhoş. Sarhoş nedir? Çevresinden hiçbir şeyden haberi olmaz bir haldedir. Yaptıklarında hiçbir şuur yoktur. O gencin de durumu aslında bu. Doğru mu abicim? Güzel ama sen biraz şuurlanmış bir gence benziyorsun.
Allah'a şükür abi.
Değil mi? Yani şu anda he?
Sizi izleyerek.
Maşallah yağcılık da var. Güzel. Çok dikkat edin. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Hastalıkla. Senin adın neydi yakışıklı?
Ali.
Ali, tekrar soruyorum. Yaş kaçtı?
14.
14. Hiç ölüm aklına gelmiyor değil mi?
Ya aslında her birisi öldüğünde geliyor. Her mezarda.
Ya o da benim de aklıma geliyor oğlum, biri ölünce zaten. Biri ölmediği zaman diyorum, normal bir zamanda gelmiyor yani, böyle ölüm öleceğin gibi düşünmüyorsun. Peki bir hastalığa mazhar olsan. Yani deseler ki yarın götürdüler Ali, ya kanser olmuşsun. Ne hissedersin Ali'cim? Beni ararsın değil mi? Uğur abi ben bir görüşmem lazım dersin. Ne yapmak lazım? Geçmişle ilgili, gelecekle ilgili. Yani avantajın şu, 14 yaşındasın, daha şey başlamadı. Yani günah, taksimetre daha tam açılmadı. Değil mi hocam? Oğuzhan hocam. Şimdi Oğuzhan hocamız ekspertizdir. Sen dersten sonra bir bak bakayım açılmış mı günah defteri, açılmamış mı bir bakalım. Ayrıyetten bunun içinde bir ücret almıyoruz. Bu bizim Nur Mektebi'nin hususi cemaatine bir şey. Yani açıldı, çocuğunuzu getirin. Günah başladı mı başlamadı mı Oğuzhan hocam bu konuda destek verecek. Gaflet içindeki hayvani hevesattan o hastalık vasıtasıyla bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum onların tahammül dahilindeki hastalıkları bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Ne demek? Tahammül edilebilecek bir hastalık. Öyleyse bu onu dünyadaki gafletten uyandıracak, ahirete çalışmaya sevk edecek bir kamçı olduğu için o hastalık. Bakın ne diyordu? Çok ilginç. Derdim ki, üstad söylüyor o gelen gence. Kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Ne ilginç değil mi? Sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış. Hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halik-i Rahim inşallah sana şifa verir. Bak üstadın bakışına bak. Zahiren baktığınız zaman o gence şifa duasında bulunmayan üstadın zahiren rahmetsiz, şefkatsiz davrandığını düşünebilirsiniz. Ama üstad bakıyor ki o gence o hastalık vesilesiyle Allah'ı, ahireti, Kur'an'ı, hadisi, peygamberi merak etmeye başlamış. Nasıl Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşayabilirim? O halet ruhiye girmiş. Üstad diyor ki bu hastalık sana bir dert değil, bir deva. O yüzden hastalığın aleyhinde değilim. Bu hastalık seni tam uyandırıncaya kadar gitmesin senden. İnşallah uyandırınca da değil mi Cenab-ı Hak sana şifa ihsan eder. Görüyor musunuz iman gözlüğüyle bakıldığı zaman şeyler, hayattaki olay, hadiseler ne kadar değişiyor. Hem derdim senin bir kısım emsalin, senin gibi gençler sıhhat belasıyla. Sıhhat bela olur mu? Nasıl olur? O sıhhat seni gayrimeşru bir hayata yönlendirirse, Allah'a unutturur, zevki sefa alem, içki, kumar, uyuşturucu gibi şeylere sülük edersen o sıhhatli hayatın bela olur sana. O sıhhat belasıyla gaflete düşüp namazı terk edip, kabri düşünmeyip, öleceğini düşünmeyip, Allah'ı unutup bir saatlik hayat-ı dünyeviyenin zahiri keyfi ile hadsiz bir hayatı ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Sıhhat bu işte. Sen hastalık gözüyle ve herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini, daha arkasındaki uhrevi menzilleri görürsün. Neyle? Hastalıkla. Bunu yaşıyorsunuz değil mi? Neydi senin ismin abi? Sen. Ertan abi. Sana samimi bir soru soruyorum. Normal zamanlarda, sıhhatli olduğun zamanda ettiğin dualardaki samimiyetle, hasta olduğun zamanlardaki ettiğin duasının samimiyet aynı mı?
Sizde aynı mı? Hasta olunca ne kadar samimileşiyoruz değil mi Rabbimizle? Yani Allah'ım derken bile sanki perdeler kalkıyor. Neden? Çünkü gerçekten acziyetinizi hissediyorsunuz. Orada işte riya girmiyor o şeye. Çünkü orada Rabbiniz de size ondan başka kimsenin yardım edemeyeceğini hissediyorsunuz. Anlıyorsunuz. Allah'ım derken, değil mi? Buram buram ihlas içerisinde oluyor o Allah'ım kelimesinin. Ama normal zamanda öyle olmuyor. Allah normal zamanla hastalık zamanı arasında fark. Bak hastalığın sana Allah'a yakınlaştırmasında da müthiş bir rolü var. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzil olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım senin gibi gençlerdeki sıhhat ise bir hastalıktır. Şimdi kardeş sormuştu ya dersin başında. Abi başımıza gelen musibetlere ne yapacağız? Sabret. Ekstradan bir de şükret. O musibet, o hastalık olmasaydı şeytan seni bu dünya zevkleri, eğlencelerle çok kandırırdı. Ne yapardı? Ölmeyeceğini düşündürüyor sana. Bu hayatta ebedi yaşayacağını zannettirir. Ezanlar okunur her beş vakit. Duymazlıktan gelirsin. Ezan, ezan. Rahatsız eder hatta seni duyunca böyle. Değil mi? Kapatsana ya dersin. Müzik açalım, değil mi? Oynayalım. Ne oldu? Ama hastalık öyle değil. Hasta olan bir adama desen ki kardeşim bir Kur'an okuyacağız, bir dua edeceğiz sana. Tabii tabii. Bak Oğuzhan hocam burada derste dua ediyor, değil mi? Nefsimiz ne yapıyor? Bir yerden sonra böyle hoca bir dur artık ya diyorsun. Ama aslında senin hayatını kurtaracak şeyler söylüyor. Oğuzhan hocamızın Rabbimize karşı hitabında o dualardan bir tanesini o an içerisinde kabul olsa ebedi hayatın kurtulur. Ama biz rahatımız bozulacak, zamanımızdan çalıyor gibi düşünüyoruz. Bir duada bile, dinlediğimiz bir Kur'an'da bile o nimetin farkına varamıyoruz. Hasta olduğun zaman öyle mi? Değil. Duaya, ibadete, her şeye yöneliyoruz. Demek ki bizim musibet ve bela ve sıkıntı diye gördüğümüz şeyler de aslında bela ve musibet değil. Neyle bakarsanız güzel. Öyleyse her şey ya bizzat güzeldir Batu ya neticeleri itibariyle güzeldir.